Anlat.
Evet. Merhabalar. Doya doya Anadolu bölümümüzün otantik Yunan tanrıçalarıyla ilgili olan bölümüne hoş geldiniz. Kimdeyiz? Bugün kime ev sahipliği yapıyoruz? Bakalım Zeus Bey bize <laughs> ne hazırladı? Biz bir haftadır Altınoluk Küçükkuyu'dayız. Dat, e, Datça diyorum. Allah'ım Datça diyorum. Cunda ve Ayvalık'a gittik ama onun videolarını çekemedik. Kusura bakmayın. Daha çok gezme odaklı olduğum için. Ama şimdi Zeus Altarı'nı size çekeceğim. Buyurun ilerleyelim. Evet. Kaz Dağları'nı biliyorsunuz. Ege'nin e, incisi e, oluyor.
Yürü bir yandan, bir yandan da anlat.
Kaz Dağları, Zeus Altarı. Şunu çekebilirsek eğer.
Bak at var.
Evet, bir at da var orada. Tohumlar fidana, fidanlar. Evet, Ege'nin bitki örtüsünün maki olduğunu ve yer yer kayısı ağaçlarının da bulunduğunu. Hocam kayısı ağaçlarını çekelim. Kayısı ağaçlarının bulunduğunu ve yer yer çam, kızılçam, palmiye, meşe palamudu gibi ağaçların da yer aldı. Atlarla Zeus gezisi yapayım.
Bak ya.
Kolay gelsin amca.
Allah. Kalsın. Ne oldu?
Kameraman düşüyordu.
Takıldım vallahi, gidiyordum, az kaldı.
Görmedim sanmayın. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hiç çekmedim. Evet. Buraları aslında altmış kare çekmek lazımdı ama neyse, bu da iş görür. Evet Burço.
Evet.
Bir yandan anlat.
Zeus, Yunanların hatta Roma İmparatorluğu'nun en büyük tanrısı olan olarak bilinir. Ve Zeus arkadaşımızın bir sürü eşi, evlatları, yavrusu, çocuğu olduğu bilinmektedir.
En baba.
Peki altar ne demek diye sorabilirsiniz bunu. Zeus Bey'in sözde dünyayı yönettiği, dünyanın işleyişini izlediği bir koltuk gibi, bir masa gibi.
Burası şey değil mi? Hani Truva Savaşı varmış da gelmiş buraya oturmuş izlemiş savaşı filan.
Evet, buradan izlemiş işte, yani izlediği rivayet edilen bir yer. Manzarasını da zaten birazdan göreceğiz. Zeus altarına Küçükkuyu'dan gelebilirsiniz. Küçükkuyu'nun denizi, zeytin, zeytinyağı, köpek peyniri, peynir, zeytin ezmesi, süt reçeli gibi belli başlı yeme şeyleri de var. Evet, mesela tabii
Zeus Altar Kafe. Zeus Kafe.
böyle bir e, imkanın yanında tabii ki de insanlar yanlarına restoran, köylü kadınların sattığı şeyler sizi cezbetmesin.
Evet.
Köylü kadınları zaten yıllardır pahalı satıyordu. Hala pahalı satmaya devam ediyor. Sizin yerinizde olsam buraya geldiğimde bir zeytinyağı alacaksam eğer fabrika satış mağazalarından <laughs> almayı daha çok tercih ederim. Evet.
Bu böyle baya bayır yukarı bir yol var.
Evet.
Oradan çıkıyoruz.
Çünkü dağa tırmanıyoruz ve hızlanıyoruz.
Yanlar taraflar hep çamlık görüyorsunuz. Kozalaklar vesaire. Bu yolun sonu <laughs> altara çıkıyor.
Zeus altarına giriş ücretsiz arkadaşlar. Biz şu an bir ücret vermedik.
Evet, gördüğünüz demin kapıdan geçtik. Kapı oydu.
Geçtiğimiz tarih iki bin yirmi iki yirmi altı Haziran. Evet, biz bir ücret vermedik. Ama bu ileride vermeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü tabela koymaya çalışmışlar.
Tabi. Her an her şey değişebilir.
Başta gösterdik ya size. Kaz Dağları İda Zeus Altarı diye böyle güzel bir tabela vardı. O tabela yoktu zamanında. O tabela varsa demek ki bilin ki geliyor.
<laughs> Yükleniyor.
Hazır olun. Yükleniyor.
Neyse. Yürüyelim. Varınca da çekeriz. Evet, burada bir geopark tabelası gördük. Kaz Dağları, Zeus Altarı. Mount Ida. Ida Madra. Pardon. Peki. Altar burası. Burada şöyle kocaman bir ağaç var. yüz yıllık bir belki de, değil mi? Kozalak ağacı, çam ağacı. Altar şurası. Buna böyle üstüne çıkılıyor. Merdiven yapmışlar. Allah. Uçmayalım da biz de şimdi aşağı doğru. Bunun arkasından bütün kuyu vesaire gözüküyor. Şurası altar. Bakın. Şuradan çıkılıyor. Şuradan gidelim.
Böyle. İçeride bir oyuk var.
Ya öyle şu an var.
Pink, pink. Oo. Eyvah eyvah. Şöyle açıktan alayım. Evet Burço. Bakın buradan olduğu gibi bütün Küçükkuyu, Altınoluk değil mi?
Körfez görünüyor. Evet.
Hatta Akçay filan hepsi gözüküyor.
Körfez görünüyor. Evet.
Körfez.
Bu gördüğünüz komple Edremit Körfezi oluyor.
Edremit Körfezi. Zeytinlikler, efendime söyleyeyim. Yeni yapılan inşaatlar, binalar. Hemen
Evet. Buradan rivayet edilen şu. Sözde savaşları buradan tanrılar Zeus yönetmiş.
izlemiş.
Hem izlemiş hem de yönetmiş.
Yönetmiş mi?
Yani doğru aslında şurada savaşsalar ben de görürüm.
<laughs> Evet, şurada aşağıda kıyıda savaşsalar buradan yönetir.
Yani. Ama ben de görürüm. Tabii.
Buradan sonra şey atıyor. Yıldırım atıyor.
Evet, buradan yıldırım, gök gürültüsü, şimşek.
Meteor atıyor. Age of Empires mitoloji oynayanlar bilir.
Denizin güzelliğini de görüyorsunuz. Başka bir Türkiye yok. Buradan hemen bir milliyetçi söyleminde bulunayım. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi ya ben yurt dışına da çıktım ama böyle bir böyle bir ee, şey yok.
Azıcık da sen de şöyle geç de şu ablalar çekince. Sen de.
Böyle bir manzara yok.
Şu an şu uç tarafta kuyruk var. Orası bitsin, orada da çekeceğiz. Şöyle şu tarafta. Surely. Ay. Oo, nice hello. Oh, yeah. Evet, bugün pazar olduğu için kalabalık tabii ki de. Maalesef onu düşünemedik. Evet. Geç şöyle uca doğru ya. Ben de seni çekeyim. Şöyle geç.
Bekle.
Git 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 git.
Tamam, böyle hep bana ver.
Bak böyle.
Bana bakın.
Aldım.
Tamam, bu kadar işte bu.
Evet.
Bu kadar manzara. Bu. İşte geldik.
Uçurum vesaire.
Ya benim on beş senem böyle geçti yemin ederim. Hiç bana artık keyif vermiyor ya.
Peki.
Vallahi keyif vermiyor, billahi keyif vermiyor artık.
<laughs>
Kalk Zeus altarı, yat Asos, yat Kadırga Koyu, bilmem ne. Bıktık ya, vallahi bıktık.
Lan millet senede bir kere gelse öpüp başına koyuyor. Bu da şikayet ediyor. Peki. Evet, buradan bu komple denizi ve aşağısını görmek çok güzel. Biraz tırmanıyorsunuz gelene kadar.
Evet arkadaşlar, daha fazla duracaktık ama yukarıda bazı ergenler vardı. Ben yaşlıyım. Ben yirmi sekiz yaşındayım. Kameraman otuz beş yaşında. Yani biz kaldıramıyoruz artık bunu. Biz bu kafaları kaldıramıyoruz. Orada bir kuyu vardı.
Kuyuyu çekemedik.
O kuyuda da kurbanları buraya gelip kurban kesiyor. Şurada bir yazı var zaten. Geldiğinizde burayı okuyabilirsiniz. Evet, kameraman arı sokuyordu.
Ne Allah. Şu an bana bin bir türlü börtü böcek saldırıyor sağdan.
Evet. Ee, o kuyuda kurbanlarını Zeus için sunak deniyordu. Yani altarın diğer bir ismi sunakmış yani Türkçe karşılığı.
Evet.
Dediğim gibi çok ergen vardı. Espriler yukarıda dönüyor. Kuyuya, kuyuya Halil Sezai şarkıları söylemeler.
Komiklikler, şakalar.
Biz bunlara gelemiyoruz. Biz bunları zamanında yaptık. O bakımdan artık daha fazla dayanamıyorum. Kendimi şurada bitiriyorum.
Buradan Adatepe köyüne devam. Zaten hemen şurası. Burada anlatıyor işte. Şöyle oldu, böyle oldu falan filan diye.
Aynen, hangi savaşmış? Evet, Truva Savaşı'nı sevgili Zeus kankileri buradan yönetmişler. Bakın yönetmişler diyorum, izlemişler yani, bağırıyor veya şimşek de atıyor olabilir.
Evet.
Öyle hareketleri var.
Çevir oradan filan diye.
Aynen öyle. Buyurun. Devam edelim.
Evet.
Şimdi iniş yoluna gidiyoruz. Sanırım bu yol e, bir kilometre veya bir kilometre olmasa bile altı yüz yedi yüz metre var. Yürüyünce e, anlaşılıyor. Bu şekilde. Adatepe köyünde görüşürüz. Hadi bakalım. Adatepe köyüne geldik. Zeus altarından sonra tam bir sol yapıp hemen çok hızlı bir şekilde Adatepe köyüne gelebiliyorsunuz. Adatepe köyü e, Aslına bakarsanız Küçükkuyu'nun en bilinen köylerinden biri. Çünkü Zeus Altarı'na da e, ev sahipliği yaptığı için. Burada görüyorsunuz köylü teyzeler daha çok bir şey satmaya çalışıyorlar. Köy mamullerini. Burada geldiğinizde mutlaka kekik ve domates almayı unutmayın tabii ki de. Yani Küçükkuyu ve Altınoluk'tan bahsediyorum. Kekikler çünkü daha kekiği oluyor gerçekten. Şimdi biz bu köyü birazcık dolaşacağız. Bir çay, bir su, işte öyle şeyler.
Evet.
Genelde koruk suyu ve karadut suyu var.
Bir mola.
Onları içebilirsiniz gelip değişik şeyler içmek istiyorsanız.
Let's go.
Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ağzım kurudu be. Evet, burada konaklama imkanları da varmış. Ben bilmiyordum. Konaklamayı yeni yaptılar galiba.
E illa ki yani böyle tarihi eski yerlerde hep oluyor.
Evet.
Pansiyon tarzı.
Evler gördüğünüz gibi hep taş. Taş evler yani. Eski evler.
Gel şöyle yukarı doğru gidelim.
Yukarıya çıkamam. Aşırı derecede Zeus'la çekilmiş çok yorgunum.
Bayağı eski böyle tarihi köyler. Yani şeyi, dokuyu bozmamışlar.
Evet. Bozamazlar çünkü turistik yani.
Evet, büyük ihtimalle bozamazlar zaten.
Oradan para kazanıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi mesela bir otel büyük.
Burası bir apart, otel.
Vallahi bayılacağım. Kokudan da bayılacağım.
<laughs> Neden?
Köye gel, köy olaylarına ben gelemiyorum ya.
Buradan yukarıda mı çıkalım şeyden mi?
Yok. İnelim şöyle.
Ha tamam peki.
E, yukarıda bir şey yok. Olsa çıkartayım mı?
Yukarıda cami mi vardı?
Aha evet.
İyi tamam. Evet, Burcu aşağı doğru indi. Ben biraz yukarı doğru çıkacağım. Bir yandan da çekiyorum. Pazar olduğu için tabii her türlü insan var. Çok güzelmiş çiçekler ya. Şöyle. Gidip. Mavi panjurlu ev. Pembe değil ama idare edin. Yollara hep şeyler dökülmüş. Görüyorsunuz.
Tabii böyle bir kalabalık günde insan olmadan, yani insanları şeye almadan çekim yapmak da zor. Böyle havuzlu bir konsept yapmışlar. Şurada bir konak var. Bakın. Eski tipte. Nasıl belli ki köyün ağasının filan da herhalde zamanında. Kırmızı ev. Hünnaphan. Konuk eviymiş burası. Yani işte otelin kibarcası. Konuk evi. Guest house. Oo, bir dakika. Heh, buraya hatırlıyorum. Eski usul taş değirmen zeytinyağları. Zeytin sütü ve sabun zeytin. Burada içeride bir şey vardı. Böyle müze gibi. Müze değildir ve köyde müze yoktur. Zeytinyağı sanat eviymiş. Bakın taştan değirmenler. Böyle. Evet, buradaki camiyi önceki geldiğimde biraz daha daha eski, daha yıkık dökük gibi hatırlıyordum. Biraz tabii şey yapılmış. Bir ufak tadilat görmüş, özellikle şu kalas kirişler vesaire. Eski tipte bir minare. Böyle. Tabii şey sanırım eski. Ee, biraz daha böyle mutfak işte, imam odası bu şekil.
Evet, kapanış konuşması alalım Burcu.
Evet, Zeus altarını gördük. Gezdik.
Adatepe'yi.
Adatepe'ye çıktık. Karalık sularımızı içtik. Kahvelerimizi, çaylarımızı içtik. Şimdi Edremit Körfezi manzaralı size iyi günler diliyoruz. İyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Burçin'in Pufu gezmeye devam edecek. Diyar diyar Anadolu. Amacımız seksen bir ilde gitmek. Yani gideceğiz. Bakalım bir laf söyleyecektim de yanlış anlaşılır diye söylemedim. Lütfen buralara gelin. Ege, Akdeniz özellikle gezin. Karadeniz turumuz da olacak yakın zamanda. Yani umuyoruz ki. Düşük bütçeli Karadeniz turlarımız da olacak. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.